Evet, bugün de Erenköy'de bir dairedeyiz. Ölçü kontrolüne geldik. Bütün tasarımları, her şeyi bitti bu dairenin. Bu cephede bir TV ünitemiz var. Kapaklı. Tamamını kapatıyoruz bu cephenin. Burası bu şekilde olacak. Şimdi bir misafir odamız var ama ev 2+1, ufak da bir ev. O yüzden yine bolca dolap olarak tasarladık evi. Şimdi burada yatağımız böyle dikine duracak. Sol tarafta bir dolabımız, üstte yüklüğümüz, sağ tarafta bir dolabımız, artı buraya da ufak bir komodin koyacağız. Üstünde telefon şarj etmek veya bir obje koyabilmek için yaptığımız bir yer olacak. Karşı cepheye ise tamamı kapaklı bir dolap yapıyor olacağız. Şimdi yatak odasına doğru geçiyorum. Bu arada bizi bir takip edip beğenirseniz çok sevinirim. Yine yatak odası da küçük bir yatak odası olduğu için büyük bir dolap yapamıyoruz. Yani bir cephe dolap yapamıyoruz buraya. Yapamadığımız için yatağın sol tarafı büyük boy dolabımız var. Üstte bir dolabımız var. Altta komodinimiz var. Arayı yine boş bırakıyoruz. Bunun aynısını sağ tarafa da yapıyoruz. Başka şansımız yok. Çünkü yatağımızın boyu 2 metre geliyor ama buradaki alanımız 2,35 zaten. Yani başka şansımız yok burada. Küçük bir daire olmuş. Ama bittiğinde burası da gerçekten keyifli bir yer olacak. Bizi takip edip beğenirseniz çok seviniriz.